Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz hücre bölünmeleri ve eşeysiz üreme gençler. Öncelik olarak üremeden bahsedelim gençler. Canlıların kendine benzeyen yavrular meydana getirerek nesillerini devam ettirmelerine üreme denir. Canlılar üreme davranışını içgüdüsel olarak gerçekleştirir ve iki şekilde üreme görülür gençler. Birincisi eşeysiz üreme, ikincisi ise eşeyli üreme görülür gençler. Eşeysiz üreme dediğimiz gençler, temel özelliklerinden bahsedelim. Daha sonrasında da tanımsal olarak bahsederiz. Eşeysiz üreme bir atada canlıdan kalıtsal özellikleri aynı olan yeni bireylerin oluşmasıdır. Eşeysiz üreme genellikle mitoz hücre bölünmesiyle gerçekleşir. Bu nedenle eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler arasında istisnai durumlar hariç kalıtsal çeşitlilik görülmez gençler. Ana canlıdan döllenme olmaksızın yeni canlılar oluşmasına eşeysiz üreme denir. Eşeysiz üreme kısa bir sürede gerçekleştiği için birey sayısı artışı hızlıdır. Uygun ortam koşullarında birey sayısı artışı genellikle geometrik dizi şeklinde gerçekleşir. Canlılarda eşeysiz üreme çok yaygın bir üreme şeklidir. Prokaryotlarda, ökaryot, tek hücrelilerde, mantarlarda, bütün çiçeksiz bitkilerde, çiçekli bitkilerin pek çok türünde, hatta süngerlerde, sölenterlerde ve bazı hayvan türlerinde eşeysiz üreme görülebilir gençler. Burada eşeysiz üremenin görüldüğü birkaç bitki türünden bahsediyoruz. Eşeysiz üreme dediğimiz gençler ne demiştik? Ana canlıdan döllenme olmaksızın yeni canlılar oluşmasına eşeysiz üreme denir. Bir canlının başka bir canlıya ihtiyacı olmadan tek başına genetik yapısı benzer olan, yani kopya, birbirinin kopyası adeta yavrular meydana getirdiği üreme şekline eşeysiz üreme denir gençler. Bunun temelinde tabii ki mitoz bölünme vardır. Burada döllenme görülmez gençler. Bölünme ile bunlar çoğalırlar.
Genetik çeşitlilik de görülmez. Tabii ki mutasyona uğrarsa o ayrı bir şey. O zaman farklı bakteri türü ya da farklı canlı türü oluşturabilirler. Fakat genel olarak genetik çeşitlilik görülmez. Bölünerek çoğalan canlı diğer ata canlının birebir aynısı olarak meydana gelir gençler. Tek ya da çok hücreli canlılarda da görülebilir. Değişen çevre şartlarına dayanıksız yavrular oluşur gençler. Eşeysiz üremenin avantajları da vardır, dezavantajları da vardır. Avantajlarından bir tanesi gençler, canlılığın devamını sağlar. Nesillerin çoğalmasına yardımcı olur. Eşeysiz üremede farklı bölünme türleri görülür gençler. Dezavantajları ise kalıtsal çeşitlilik yoktur. Birebir birbirinin kopyasını oluşturup duracaklar bunlar. Çevre koşullarına dayanıklı bireyler meydana gelmiyor burada gençler. Eşeysiz üremeyi biz işte bölünerek üreme, tomurcuklanma, yenilenme, rejenerasyon dediğimiz ve vejetatif üreme, sporla üreme olarak gençler 5 grupta inceleyeceğiz. Bölünerek üreyen eşeysiz canlılarımız bakteri, amip, öglena, paramesyumdur. Tomurcu tabii ki bunlarla sınırlı değil. Birçok canlımız var. Bunlar birkaç örneği sadece. Tomurcuklanma ile üreyen hidra, bira mayası, çan hayvanı, deniz anası gibi canlılardır. Yenilenme ile de planarya ve deniz yıldızını örnek verebiliriz. Vejetatif üreme ise gençler asma vejetatif üremeye örnektir. Tabii ki bunları açıklayacağız. Söğüt, böğürtlen, çilek bunlar vejetatif üreyen canlılardır gençler. Sporla üreyen ise gençler plazmodiumlar, karayosunları, eğrelti otları, at kuyruğu gibi canlılar da sporla üreyen canlılardır. Bölünerek üreme dediğimiz gençler, şimdi burada şundan bahsediyoruz. Bölünerek üreme tek hücreli canlılarda görülen bir bölünmedir, üremedir. Canlıların en hızlı şekilde sayılarını arttırabildiği üreme tipidir. Örnek verecek olursak gençler buna, uygun koşullarda bazı bakteriler 20 dakikada bir bölünebiliyorlar gençler. Ökaryot tek hücrelilerde amip, öglena, paramesyum bölünerek üremenin temelini mitoza dayandırıyorlar. Burada fakat gençler prokaryotlarda bu üreme şekli mitoza dayanmıyor. Çünkü mitoz çekirdek bölünmesi anlamına geliyor. Prokaryotlar mitozla değil ikiye bölünmeyle üreyecekler.
Prokaryotlar, tekrar ediyorum, mitozla değil ikiye bölünerek ürerler. Çünkü neden? Bu bir mitoz bölünme değildir. Çünkü mitoz bölünme çekirdek bölünmesi anlamına geliyor. Prokaryot canlılarda çekirdek yoktur gençler. O yüzden de burada bölünerek üreme değil, yani mitoz bölünme değil gençler, bölünerek üreme görülecek. Prokaryot canlılar olan bakteriler önce DNA'larını eşlerler, sonra DNA'lar birbirinden ayrılır, hücre zarı içe doğru çöker ve sitoplazma ikiye bölünür. İki yeni bakteri oluşmuş olur gençler. Ökaryot tek hücrelilerde farklı yönlerde görülebilir bu gençler. Mesela Öglena'da boyuna bölünme gerçekleşecek. Şurada görüyorsunuz. Paramesyum'da enine bölünme gerçekleşecek gençler. Amip'te ise her yönde bölünme gerçekleşebilir gençler. Burada enine de olabilir, boyuna da olabilir. Her yönde olabilir gençler. Amip belli bir vücut şekline sahip olmadığı için her yönde bölünme şekline sahiptir. Paramesyum'a baktığımız zaman gençler kısa kısa uzantılar var. Bunları şurada çok hafif bir şekilde görüyorsunuzdur belki gençler. Ben görebiliyorum. Minik minik uzantılar var. Bunlara sil diyoruz. Ve bu bakterinin, yani paramesyumun hareketini bu siller sağlıyor. Enine bölünme de bunda gerçekleşmiş oluyor gençler. Öglena ise kamçısıyla hareket eden bir canlıdır. Kamçısı hareketi sağlıyor ve tek hücreli bir canlıdır bu. Nadir görülen bir canlı. Aslında bu hem ototrof hem de heterotrof bir canlıdır. Burada da boyuna büyülme görülebilir gençler. Bu şekilde birey sayısını arttıracak. Tomurcuklanma ile üreme gençler. Bu da ana canlının vücudunda oluşan bir ya da daha fazla çıkıntının gelişmesi sonucu yeni bireylerin oluşmasına tomurcuklanma ile üreme denilir gençler. Oluşan canlı ana canlı üstünde kalarak koloni de oluşturabilir. Bakın şimdi burada görüyorsunuz tomurcuklanma oluşuyor. Fakat bu tomurcuklanma bitkinin üzerinde kalarak koloni de oluşturabilir veya canlıdan bu şekilde ayrılarak gençler yaşamını başka yerde devam da ettirebilir. Tek hücreli bir mantar çeşidi olan bira mayası ve sölenterlerde hidra, deniz anası, mercanlarda görülür gençler. Çok hücrelilerde tomurcuklanma sürecinde mitoz ve hücre farklılaşması gerçekleşebiliyor.
Kalın bir örtüyle çevrili olumsuz koşullara dayanıklı özelleşmiş üreme hücrelerine spor adı veriliyor gençler. Sporlar en kromozomludur ve uygun şartlarda gelişerek mitozla yeni canlıları oluşturur. Rüzgar, yağmur, böcekler ve diğer aracılarla çevreye yayılabilirler bunlar. Sporların uygun şartlarda gelişip yeni canlılar oluşturmasına sporla üreme diyebiliriz biz. Tek hücrelilerden plazmodyumda, bazı mantarlarda, karayosunu ve eğrelti otu gibi bazı tohumsuz bitkilerde bu tomurcuklanma ile üreme görülebilir gençler. Bu şekilde de görüyorsunuz. Sporla üremeden de bahsettik. Şimdi şu şekilde söyleyeceğiz gençler. Sporla üreme, tekrar ediyorum, çevre şartlarına dayanıklı ve başka bir üreme hücresi ile birleşmeden çimlenerek yeni bir canlı oluşturabilen en kromozomlu üreme hücrelerine spor denir gençler. Sporların uygun şekilde bakın spor kesesi çıkıyor, mayoz bölünme geçiriyor ve en kromozomludur bunlar. Bunlar işte ne dedik? Rüzgar, yağmur, işte bazı böcek türlerinin ve diğer aracılarla bunlar çevreye yayılabiliyor. Ve çevreye yayıldıktan sonra gençler üreme gözleniyor. Bu şekilde de yeni yavrular oluşmuş oluyor. Tek ve çok hücrelilerde görülebilir dedik gençler. Spor oluşturarak üreyen canlıların hayat döngüsünde eşeyli üreme ve eşeysiz üreme beraber görülür. Bu canlılar eşeysiz üreme ile eşeyli üremeyi sırasıyla gerçekleştirir. Buna da metagenez yani döl almaşılığı denir gençler. Tohumsuz bitkiler işte eğrelti otu, karayosunları gibi plazmodium, cıvık mantarlar gibi canlılarda görülebilir. Üreme konumuz bitmedi gençler. Bir sonraki videomuzda da diğer üreme çeşitlerini anlatacağım. Bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.